Bir sütçü toplamda 100x süt almış olsun. O halde litresini 3 TL'den alıyor ise buradaki maliyeti 300x TL olacaktır. %20 oranında su katar ise süt artı su toplamda 120x olacaktır. Ve bunu 5 TL'den satıyormuş. O halde buradan satışa baktığımızda 5 ile çarptık. Buradan ne gelecektir? 600x TL. 300'den 600x'e geçiş yaptığında artı 300x karı vardır. Yani %100 karı var. Üçlü paketlerin satış fiyatı 24 ise buradaki bir adet çikolata 8 TL olacaktır. 8 TL'nin %25'ine baktığımızda buradan 2 TL daha az gelecekmiş. Buradaki bir çikolata 6 TL olduğuna göre içerisinde 5 olduğu için 30 TL bulunur. Buradan hacim ölçmek ister isek pi r kare çarpı h hacim ölçü birimidir. Yarıçap 10 ise buradaki silindir olan hacim olarak baktığımızda pi'yi almamıza gerek yok. O halde bunun hacmi 100 H'tır. Buranın hacmine baktığımızda da 80 H olarak bulunur. Normalde bu 1 litreye yani 1000 milime eşit olduğundan o halde H buradan 10 olarak bulunur. H 10 ise bu sürahi 800 mililitrelik ölçüm yapar. Buradan sütçü 1 litrelik sütü yani 1000 mililitreyi 10x'e almış olsun. 800 mililitreyi %20 karlı sattığı için 2x'lik karı gelecektir. 12x'e satmış olsun. O halde burayı 8 ile burayı 10 ile genişletelim. O halde 8000 mililitreyi 80x'e alıp 8000 mililitreyi 120x'e satıyor ise 40x'lik bir karımız vardır. 8000 mililitrede 40x'lik kar var ise 1000 mililitrede 5x'lik kar olacaktır. 10x'e alıp 5x'lik kar var ise %50 olarak kar yapmıştır. 1 kilogram domatesin alış fiyatı 10x olsun, satış fiyatı %40 karlı olduğuna göre 14x olacaktır. Terazi bu domatesi 1000 gram yani 1 kilo 1000 gram olduğu için 1000 gramın %20 fazlasını gösterdiğine göre yani 200 gram fazla gösteriyor. O halde bu domatesi normalde 1200 gramını 10x TL'ye almış olacaktır. O halde 1200 gramının alış fiyatı 10x ise 1000 gramının alış fiyatı ne kadardır diyeceğiz. Buradan baktığımızda 1200 çarpı soru işareti eşittir 10x çarpı buradan 1000 olarak bakalım. 2 0 buradan 2 0 buradan gitsin.
Buradan 100x bölü 12 yani 50x bölü 6'ymış satış fiyatı. Buradan alış fiyatım yani 1 kilogram domatesin alış fiyatı 50x bölü 6, satış fiyatı 14x olsun. Burayı da 6 ile genişletelim. 6 kere 4 24, 84x bölü 6. O halde 50x'ten 84x'e çıkabilmemiz için 34x bölü 6'lık karımız vardır. O halde satış fiyatı 84x bölü 6 olduğundan 1 kilogramın alış fiyatı 50x bölü 6 iken buradaki karı 34 bölü x 6 ise yüzde ne kadar karımız vardır? Buradan 100 çarpı 34x bölü 6 eşittir 50x bölü 6 çarpı soru işareti. 6'lar birbirini götürsün. Yüzde de 50'yi sadeleştirelim 2, x'ler de giderse o zaman soru işareti buradan 68 olarak bulunur. Bir müşteri 800 liradan fazla alışveriş yaptığına göre 800 artı 10x'lik alışveriş yapmış olsun. Birinci seçenekte 200 indirim olursa 600 artı 10x'lik ödemiştir. İkinci seçenekte %20. Öncelikle bunun %20 indirimli haline bakalım. Buradaki sıfırlar gidip buradaki sıfırları sadeleştirirsek 2'yi de içeriye dağıttığımızda 160 artı 2x'lik bir indirim olursa o halde 800'den 160 çıktı. Buradan 540 gelecektir. Buradan baktığımızda 640 artı buradan 2x eksilirse 8x gelecektir. Bunlar birbirine eşitmiş. O halde 2x eşittir 640 eksi 600'den 40, o halde x 20'dir. 800 artı 10x'lik alışveriş yapmıştı. Yani 800 artı 200'den 1000 TL'lik alışveriş yapmıştır. Buradan x eşittir 100 olsun. A şirketi 2x olursa 200 olacaktır. %12,5 indirim yapılırsa Y 175 gelir. B buradan 3x olduğundan 300 olacaktır. %5 zam olursa 315 olarak bulunur. 9 taksit olduğu için 315 bölü 9 eşittir 35. Buradan da Z gelir. Y çarpı A bölü 100 eşittir Z olduğundan 175 çarpı A bölü 100 eşittir 35. O halde A buradan %20 olarak bulunur.
Birinci gün 200 kişinin %60'ı kadın ise buradan 120 kadın başvurmuştur. O halde erkek sayısı buradan 80 gelecektir. İkinci gün 180 kişinin %40'ı kadınmış. O halde 40 bölü 100 diyelim. Buradan 72 kişi kadın olduğuna göre o halde 108 kişi erkektir. Diğer gün %49'u kadın, 100x kişi başvursun. Bunun %49'u kadın ise 49x'i kadın. O halde 51x'i erkektir. Bunların toplamlarının birbirine eşit olması gerekiyor. 192 artı 49x eşittir 51x artı 188. 49x'i buraya attığımızda 2x kalır. 188'i karşıya attığımızda buradan 4 kalır. O halde x buradan 2'dir. Üçüncü gün 100x kişi başvuru yapmıştı. O halde 200 gelir. Buradan ekranı 100x der isek %125 oranında 125x'e artacaktır. Buradan 125x'in tekrar 100x'e dönmesine bakarsak 125x'in 25x azalması demektir. O halde 125x'in yüzde kaçı 25'e eşit olacaktır. Buradan baktığımızda %20 olarak bulunacaktır. X %20'dir. A kalite üründen A tane alıyor ise o halde bunun maliyeti 3A TL, satışı bunun 4A TL'dir. B ürününden B tane alsın. O halde bunun maliyeti 4B, satışı da buradan 6B gelecektir. O halde maliyetinin toplamı 3A artı 4B eşittir 500 bulunacaktır. Karı 500 TL'nin üzerinden 38 bölü 100 olduğuna göre 5 kere 8 40, 5 kere 3 15, 190 TL'lik kar var. O halde buradan A TL karı var. Buradan 2B TL karı var. A artı 2B eşittir 190 olur. Buradan alt alta yazdığımızda yok etme metodunu kullanalım. A artı 2B eşittir 290. Burayı eksi 2 ile çarpalım çünkü bize A adet miktarı soruluyor. O halde buradan B'ler gidecektir. A kalacaktır. Buradan 500 eksi 192 katı 2 kere 9 18, 380 gelecektir. 500'den 380 çıktığında A 120 olarak bulunur.
Burada memurun maaşına 100 TL diyelim. Bir televizyonun fiyatına da 100 TL diyelim. %20 zam geliyorsa enflasyona televizyonun fiyatı 120, maaş buradan 132 olur. Televizyon 120 TL iken maaş 132, yani 12 TL'lik bir artış var. 120'de 12 TL artış varsa %10 artış olur. Buradan 1 kilogram sucuk eşittir. Buradan baktığımızda yüzde kaçını kaybettiğini bilmiyoruz. Yüzde x'ini kaybetsin. O halde 1000 gramın yüzde x'ine baktığımızda buradan 10x gelecektir. O halde 1000 eksi 10x kuru sucuk demektir. 1 kilogram yaş sucuk buradan 1000 eksi 10x kuru sucuk ise 1000 kilogram kuru sucuk kaç kilogram yaş sucuğa denk gelecektir? O halde buradan 1000 eşittir soru işareti çarpı 1000 eksi 10x, her yerden 1 sıfır sadeleştirelim. O halde 100 bölü 100 eksi x gelecektir. 1 kilogramını 30 TL'ye aldığında buradan 100 bölü 100 eksi x kilogramını kaç TL'ye alır dediğimizde buradan baktığımızda 3000 bölü 100 eksi x TL'ye almış olur. Burası alış fiyatı. Buradan %100'ü 3000 bölü 100 eksi x alış fiyatıysa %60 karlı hali yani %160 olmuş olacaktır. Buradan da 80 TL'ye satmaya göre 160'ın yarısı 80 ise bu da 100'ün yarısı yani 50'ye eşittir. Buradan sıfırları sadeleştirelim. 300'ü 5'e böldük mü 60. 60 eşittir 100 eksi x ise x buradan 40 olarak bulunur. Demek ki %40'ını kaybetmiş. Tek tek bu ürünlerin karlarına bakalım. A için 60 TL alıp 72'ye satıyor ise 12 TL karı var. 60'ta 12 varsa %60'ı 5'e bölünce 12 olur. O halde %5'e bölersek %20 kar olacaktır. B ürünü için baktığımızda B üründe 80'de 120'ye sattığına göre 40 kar var ise yüzde bakın 80'i 2'ye bölmüş. %2'ye böler isek burada %50 kar vardır. C ürününe baktığımızda 100 TL iken 160'a satıp 60 TL'lik karı var. Yani %60'tır bu gördüğünüz üzere. D ürününe baktığımızda 300 TL'de 120 TL karı var ise yüzde ne kadar karı vardır?
Bunu 3'e bölmüş, 100 olmuş. O halde 120'yi de 3'e böldüğümüzde D ürünü 40 olacak. E ürününe baktığımızda 400 TL'de 200 TL yani yarısı kadar kar olduğu üzere %50 kar vardır. Mavi ile kırmızı birbirine eşit olduğuna göre o halde buradan B ve E ürünü olarak bulunur.